Merhaba arkadaşlar. Gerçek Mucize Matematik'le yeniden karşınızdayım. Evet, bugün ne öğreneceğiz? Merakla bekliyoruz. Bakalım. Evet. Evet, burada oyun oynuyorlar değil mi? Bu oyunun ismini bilen var mı? Harikasınız. Seksek oyunu değil mi? Bakın çocuklar seksek oynuyorlar. Değil mi? Rakamlar var orada. Seksek oynuyorlar. Hop. Bakalım değişik bir e, rakam geldi. Bu ne diyormuş? sekiz diğer sayı arkadaşları ile seksek oynamaya geldi. sekiz diğer sayı arkadaşları ile seksek oynamaya geldi. Demek ki hop sekiz rakamı buymuş arkadaşlar. Değil mi? sekiz rakamı bu. Gördük mü? sekiz. Evet, ekranda gördüğünüz sekiz rakamlarını parmağınızla gösteriniz arkadaşlar. Görüyor muyuz? Harikasınız. Hop, bunları gönderelim. sekiz rakamları bunlar. Şimdi herkes yine eliyle parmaklarıyla sekiz yapacak. Bakın bir elimizi kaldırıyoruz. Tamamen beş yapıyoruz. Diğer elimizde üç yapıyoruz. Bakın sekiz oldu arkadaşlar. sekiz. Bir elimizde tamam bütün parmaklarımızı kaldırıyoruz. Diğer elimizde üç tane parmak kaldırıyoruz. sekiz. Masada oturan kaç tane çocuk var sayalım mı? Şimdi gözlüklü çocuktan başlayalım, olur mu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Masada oturan sekiz tane çocuk var. Ekranda kaç tane gözlük vardır? Sayalım mı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Evet, sekiz tane gözlük var. Yukarıda yani ekranda kaç tane bardak vardır? Bardak olmayanlar bir gönderelim değil mi öncelikle? Hop, bardak olmayanlar gitsin. Şimdi bardakları sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Evet, sekiz tane bardak vardır. Evet, sekiz rakamımızda öğrenmiş olduk. Yine sizden ricam sekiz rakamıyla alakalı etkinlikleri yapmanızı istiyorum. Ve ayrıca evinizdeki mesela oyuncaklardan Bir araya getirin. sekiz tane ayarlayın. sekiz taneyi yatağınızın üzerine koyun arkadaşlar. sekiz tane oyuncak olduğunu tek tek sayarak, bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz şeklinde sayarak sekiz tane oyuncağı mas-, e, yatağınızın üzerine dizin ve ailenizi çağırın, söyleyin. Anne, baba, burada sekiz tane oyuncak var deyin. Tamam mı? Bu da size ödev olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.